Selam dostlar. Sıfırdan Okçu serimizin 7. bölümüne hoş geldiniz. Her zamanki gibi günlük görevlerle başlıyoruz. Seslerimiz kısık. Backsword. Desert'te. <clears throat> Bugün herkes soket açıyor. Biz de denesek ne yapsak bilmiyorum. Aslında ben de denesem güzel olur. Giantape. 98 levelde başladık arkadaşlar. Bugünkü videoyu çok kısa tutacağım. Sadece günlük görevleri yapıp çıkacağım. Belki bir iki içerik bir şeyler söyleyebilirsem onlarla ilgili bilgi verebilirim. Onun haricinde dediğim gibi kısa tutacağım arkadaşlar. Diğer adamımla da <clears throat> bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Video çekeceğim diye diğer adamımla item kasmayı bıraktım. O yüzden bugünkü videoyu biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Şurada süper bir elbise çıktı arkadaşlar. Eğer VIP'im olsaydı, VIP'im olsaydı bu burada belirtecekti kendini bana. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Günlük görevlerimizi hemen yapalım arkadaşlar.
99 olduk arkadaşlar. Hemen Twin'e gidelim. Çok lag var arkadaşlar bu aralar oyunda. Arkadaşlar 100 level olduğunuzda Get Promoted olacak. Hemen onu da yapalım kısaca. Bir tane meteor istiyor. Buraya aldım. Şöyle bir rain gem veriyor. 5 par etmez.
200K alalım arkadaşlar. <clears throat> Hemen şuradan bir tane BS alalım. Buluruz burada hemen. 750K. Normalde hemen buluruz da ihtiyacımız olduğunda illa aramamız gerekiyor. Şöyle 100K'ya arkadaşlar alıyoruz. Aa, para almamışız yanımıza. Hemen paramızı alalım. 100K alalım arkadaşlar. Görev bunlar sonuçta. <clears throat> 102 level olduk arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bugünkü videoyu kısa tutacağım. Saat ilerledi. İlk önce savaş videosunu çektim. Şimdi bu videoyu ayarlayacağım, edeceğim. Ondan sonra bunu da açacağım. Herhangi bir şekilde bir takıldığım nokta olursa devamlı diyorum. Bana yorum olarak yazabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım elimden geldiğince. Beni de izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğeni olup bir abone olursanız, bir beğeni atarsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar.